Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün Greenlight bahçemden on dört tane daha modeli özgürlüğüne kavuşturacağım. Hepsi birbirinden güzel, çoğu Amerikan ağırlıklı. İlk açacağım model yetmiş Chevy Camaro Z yirmi sekiz. Şunun kutu tasarımı çok güzel arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hemen şuradan çıkartalım. Flames yani alev dekalli. beş kollu jantları var. Farlar sanırım boya. Yani araba gerçekten efsane. Bakın Z yirmi sekiz önde de yazıyor. Kapılar açılmıyor. Arabanın iç döşemesi de siyah. Keyifle sergileyeceğim bir modeldir bu. Evet, kaput açılıyor. Bakın kaputun üzerinde zaten alevler. Motor detayı. Yani çok güzel. Bakın Trading Acme Company yazılı. Acme veya Acme de denilebilir. Greenlight'a ait bakın Greenlight Collectibles yazılı burada. Modelimiz bin dokuz yüz yetmiş Trans Am Plymouth Barracuda. Arabanın önüne baktığınızda Plymouth yazıyor. Motor detayları da harika. Tekerleklerde Goodyear yazılı. Kapıda kocaman kırk iki var. Kaputta da var. Arka bagaj kısmında da var. Tek kapılı. Altına baktığınızda bakın Greenlight yazısı burada da var. Altta da görünüyor. Çok kaliteli. Yani bunu mükemmel yapmışlar. Farları boya mı cam mı çözemedim. Sıradaki model Datsun, çok tatlısın. Bakın altmış dokuz Datsun beş yüz on Bre yirmi iki yazılı. Evet, bir pilot ve arabası. Öncelikle pilota bakalım. Pilot plastik. Altında bir şeyler yazıyor. Greenlight iki bin on yedi Made in China yazılı. Belki dedim pilot ismi falan mı yazıyor. yirmi iki numaralı. bir altmış dört ölçekli. Pilotumuzu koyalım. Greenlight'ın özellikle de Datsun'larına ben bayılıyorum arkadaşlar. Bakın tam bir rally versiyonu. Bre Datsun.
Sadece dikiz aynaları yok maalesef. Arabanın içi siyah. Araba biraz Beşiktaş anımsatıyor. Kaput açılıyor mu? Bakıyoruz. Herhangi bir derin çizgi var mı? Şimdi şundan yoklayarak anlayacağız. Evet, açılıyor. Bakın motoru da görünüyor. Mavi renk. Şuralar detaylı yani. Lastiklerde Goodyear yazılı. Farlar cam. Arabanın içi de siyah. Ön farlar boya. Çok tatlı. Sıradaki model yine bir rally tarzı olsun. Road Racers yazılı. iki bin on Dodge Challenger. Bakın burada da yarışlardaki yarışmış olan arabalar var. Bazılarının pilotlarının da ismi yazılı. Bazıları da takım herhalde. Var ya, araba gülle gibi. Bakın dört numara. dört de benim uğurlu rakamım. Arkası bu şekilde arkadaşlar. Uzunca bir far. Boyadan kaçmamışlar. Bakın şurada Borla yazılı ve altta da yine sponsorları yazılı arabanın. Görüyorsunuz. Lastikleri bayağı bir kalın. Lastik izi yok. Bakın. Kaputu açtığınız zaman motoru görünüyor. Şöyle koyalım. Yine ne açalım? Hadi bir değişiklik yapalım. Volkswagen açalım. altmış sekiz Volkswagen Type iki Camp Mobile. Bu arada bunlar özel seriler arkadaşlar. Yani exclusive seri gibi bir şey. Arabanın direkt üstü zaten dikkat çekiyor. Şöyle bir çıkıntı yapmışlar. Yani kamp arabası olduğu için. Farlar cam. Arka farlar da cam. Arabanın tamponlar beyaz, üst beyaz. Şurası açılmıyor sanırım. Aslında zorlarsam çıkar şu. Evet bakın. Gerçi tam çıkmıyor ama kırılabilir, o yüzden böyle bırakayım. İçi kahverengi gibi. Güzel. Bir Camaro açalım. Bu konsept araba. Yani showroom arabası arkadaşlar. Bakın Trade Show Exclusive diyor. Apex yazılı. iki bin on altı Chevrolet Camaro S S. Üstü açık. Bakın arkası bu şekilde. Evet, arabamız gri renk. İki tane kalın çizgi var. Kırmızı renk. Arabanın koltuklar hem kırmızı hem siyah döşemeli. Yakışmış. Beş kollu siyah jant. Apex yazılı.
Yani fuar arabası bu arkadaşlar. Fuarda sergilenmiş bir araba. Farlar cam. Bakın plakada Greenlight yazıyor. Lastikleri kalın ve izler mevcut. Ön farlar da cam. Yani arabayı görüyorsunuz. Evet, bunu da koyalım. Yine bir Camaro. Camaro Collection diyor. iki bin on bir Chevrolet Camaro S S, iki bin on bir Daytona beş yüz Pace Car. Camında kocaman bir Daytona yazılı. Daytona beş yüz. Araba bordo renk. Şu dekalleri falan çok güzel. Beni tav etti. Farlar büyük ve cam şeklinde. İki tane egzoz var. Chevrolet'in iki tane işareti altlı üstlü. Önden bakıldığında yine farlar cam. Dikiz aynası maalesef yok. Sanki kapılar böyle bir inceden açılacakmış gibi görünüyor ama değil. Açılmıyor. Bakın kaput da açıldı ve motor detayını görüyorsunuz. Kaputu açılıyor. Üstten bakınca da bu şekilde. Harika bir model. ellinci yıla özel üretilmiş sanırım bu araba. altmış sekiz Dodge Charger R T Hemi. Evet. Uzun bir araba. Sade. Hiçbir dekali yok. Şu arkasındaki çizgiler çok güzel, şeritler. Lastiklerde herhangi bir sponsor ismi yok. Arabaya önden baktığınız zaman çok sade ama çok şık. Arabanın içi beyaz. Sadece direksiyon kısmı siyah. İki tane kalın egzoz var arabada. Kaput açılıyor arkadaşlar. Evet, bunu da koyuyoruz. Şimdi şunu açalım arkadaşlar. Corvette Collection serisi. bin dokuz yüz altmış iki Corvette Race Car yarış arabası. Bakın bunun da kutusu şöyle. Bunun da kutusu çok güzeldi. Açmak istemezdim ama açacağım. Kutudan çıkarttığınız zaman daha güzel görünüyor. Bakın bu da şu alevli Camaro gibi sergileme standı. Hemen gönderelim. Şöyle. Beyaz renk. Kaput açılmıyor arkadaşlar. Sade ve klasik Corvette'lerden. Lastikleri bayağı kalın. Arkası bu şekilde. Şurada bir yazılı. İçi kırmızı renk. Yani yakışmış arabaya bence. İçi böyle bir patlatmışlar. Farlar boya. Yine de harika. Sıradaki arabamız iki bin yirmi Chevrolet Corvette C sekiz Stingray. Çok Corvette üretiyor Greenlight. Hep de aynı kasayı boyuyor sadece farklı renklere. Beyaz ve siyah araba. Farlar boya. Ön farlar da boya. Dikiz aynaları yok. Şurası açılıyor arkadaşlar. Şu lastiği çıkarttığımız zaman Bakın şöyle göstereyim. Üstü açılıyor. Şöyle. Bakın parçası elimde. Road America. Rota America yazılı. dört tane egzosu var. Spoiler'ı küçük. Ufak. Siyah jantlı. Araba gayet güzel. Evet, şimdi onun kardeşini açıyoruz. Indy beş yüz yarışlarındaki iki bin yirmi Chevrolet Corvette C sekiz Stingray. Bunun da yine üstü açılıyor. Bu renk olarak diğerinden daha güzel. Bakın kırmızı renk, Indy beş yüz yazılı. Jantları gri renk. Arabanın geneli kırmızı. Spoiler'ı da çok kibar duruyor. Hadi bunun da burasını açalım. Bir bakalım nasıl. Koltuklar gri. Geri kalan yerler siyah. Bakın şöyle. Farlar yine galiba bunun farları cam gibi duruyor ama yanılıyor olabilirim. Galiba boya yani. Ön taraf zaten boya. Şurada da bir Stingray yazısı dikkat çekiyor. Arkası da bakın bu şekilde. Motor kısmı. Beyazında da bakın onun da camında Stingray yazıyor. Yine arkasında motor var. Yani aynı arabalar bakıldığı zaman. Şimdi bir polis arabası açalım. Herhalde New Jersey'nin bu. iki bin yirmi bir Ford Police. Bayağı da bir ağır. Aynaları kocaman. Tekerlekler çok güzel. Önden bakınca da çok güzel görünüyor. Bakın Ford'un amblemi. Farları cam. Arka farlar boya. Şuraya da yazılarla doldurmuşlar. Üstünde de bir çakar var ama gri renk. Başarılı bir polis arabası. Son iki model. Hangisini açalım? bin dokuz yüz yetmiş, ellinci yıl diyor. yetmişten iki bin yirmiye Monte Carlo. yetmiş Chevrolet Monte Carlo. Şimdi Monte Carlo'ya bakıyoruz. Öncelikle kaputuna bakalım. Büyük ihtimal açılıyor. Evet. Bakın kaputu açtığımızda uzun bir kaput ve içerisindeki turuncu renklendirilmeli motoru görünüyor. Lastik şeritleri beyaz. Kahverengi araba. İçi de böyle yeşilimsi bir renk. Farları kısa ve güzel. Ve boya sanırım. Ön farlar da boya.
Biraz yüksek tekerlekli. Tek kapılı. Güzel bir Amerikan model. Ve son arabamız. Bir Jeep. bin dokuz yüz kırk Willys Jeep arkadaşlar. Askeri Jeep. Hemen Jeep'imizi çıkaralım. Greenlight'ın Jeep'leri çok güzel oluyor. Özellikle de Willys'ler. Bakın silecekleri var. Dikiz aynası yok. Şurada kazma kürek var. Kazma kürekleri görüyorsunuz. Arkasında bir bidon var. Benzin bidonu. Bir lastik var. Bakın tentesi de açılıyor. Ve üstü açık bir jip haline geliyor. Yeşil koltuklu. Direksiyonu da çok güzel. Yani on numara beş yıldız. Tentesi böyle. Kapattığımızda da bu şekilde görünüyor. Vallahi harika. Şurada kocaman bir yıldız var. Başarılı bir model arkadaşlar. Evet. on dört tane birbirinden güzel ve bir tanesinde de figürü olan Greenlight açtım arkadaşlar. Hepiniz bir tane de olsa koleksiyonunuza Greenlight eklemelisiniz. Özellikle de Amerikan model toplayanlar. Japonlarda da başarılı. Özellikle Datsun'ları çok güzel yapıyor. Bu videomuz da bu kadardı. Sabırla, sükunetle izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yine önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.